Evet, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Uy, gel buraya. Hayır hayır, gelme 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 gelme. Hayır. Neden Meg var iki tane? Hiç gerek yok.
Böyle şey kek yapayım mı? Hem sade hem kakaolu böyle
Tamam. Tamam.
Şey biliyorsun
Brock gel.
Arkadaşlar bu arada da kameram benim. YouTube kanalın sahibi.
Meg git, Meg git, Meg git. Sıkıştırma, sıkıştırma. Neyse, inşallah artıya girerim. Ama artıya girerim. Al sen aç. Al sen aç şunu.
Bununla şey kavga edecek bugün. Bir tane çocuk var ya. Ben dedim sana
Hiçbir şey çıkartmıyorsun be.
Zehra benim kolum ağrıdı.
Ne yapayım?
Ama şey başkan o.
Sorma ya. Hep o ya. Allah'ım ya.
Bak şimdi görecek.
Zehra, deprem mi oluyor?
Hayır.
Yatak niye sallanıyor?
Nereden bileyim? Kartal sallama yatağı.
Ben sallamıyorum.
Hey, yalan atma. Sen sallıyorsun biliyorum.
Yo.
Dibime gelsin de aksesuar basıp öldüreceğim onu.
Ama bak şu an bir şey yapmadı yani gördüğüm kadarıyla.
Ama az insanlar azalsın çünkü ölmek isteyenler ve El Primo üzerime atlayabilir.
Bak şimdi ne yapacak?
Şu 5. kişi net pusuyor. Net. Nerede olduğu da bilinmiyor. Cordelius. Sallan agamı. Vurma oğlum. Vurma da. Vurma da. Neden vuruyorsun?
Vurma oğlum, vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Bakıyoruz. Evet, bir maç sonra maç oluyor.
Ve sonra video bitiyor.
Bitmiyor.
Ama ben birazdan ellerimi yıkamaya gideceğim. Orada videoyu durduracağız arkadaşlar.
Evet. Yani aslında tek tek kesebilirdim belki. Yok, kesemem tek tek. Ama eş tank karakter olduğu için hem canı çok fazla hem de çok fazla vuruyor. Özellikle de sinirlendiğinde öyle bir vuruyor ki. Aksesuar basıp onu kesebilirim.
Sal lan agamı.
Edgar bak mesela oynaması çok kolay bir karakter. 8 yaşındakilerin oynadığı bir karakter.
Ya Zehra ya. Ya Zehra. Ben de 8 yaşındayım.
Ama 8 yaşında oynamayı bilmeyenlerin main olduğu bir karakter. Zaten main olmana da gerek yok. Bak mesela atladı üzerime oto basıyor.
Şu an yüzünü çekiyorum.
Bana ne?
Gümüş hiç oldu. Bakıyoruz, kredi mi veriyor? Evet. Ben biriktireceğim bunları. Kenji geldiği zaman açacağım. Evet, sen gidebilirsin.
Bekle. Bekle, daha cipsimiz bitmedi.
Bütün cipsi de bitirme, ben diyeceğim. Tamam, bunlar benim.
Aa.
Ama yedin yarısını zaten. Onlar benim. Yarısını yedin Kartal.
Ben ya.
Hayır ya, onlar benim, yiyemezsin.
Tamam, ben 3 tane daha alayım.
Tamam al. Bak 3 tane diyeceğim de deyince 50 tane alma. Göster.
Bekle daha. 2 tane aldım, bir tane daha. Böyle.
Tamam, git hadi. Git ellerini yıka. Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Hadi başlayalım tekrar. A few moments later.
Zehra, bugün okul nasıl geçti?
Bok gibi.
Neden?
Çok sıkıcıydı.
Neden sıkıcıydı?
50 sayfa yazı yazdık o yüzden.
Video çekiyoruz.
Video çekiyorsunuz. İyi hadi bakalım, video çekiyorlarmış. Ya hadi.
Hehehe, bazı kestim. Neden sinirlendiğim için.